2023 yılı YKS sonuçları ÖSYM Başkanı Bayram Ali Ersoy tarafından açıklanıyor.
Her birinizi ayrı ayrı hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Biliyorum, sınavın ardından heyecanlı bir bekleyiş içerisindesiniz. Yükseköğretim Kurumları sınavının tamamlanmasıyla birlikte başlayan heyecanlı bekleyiş bugün sona erdi. Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi ÖSYM olarak 3,5 milyondan fazla adayımızın beklediği 2023 YKS sonuçlarını açıklıyoruz. Hayırlı olsun. An itibariyle ÖSYM.gov.tr adresimizden sonuçları öğrenebilirsiniz. Sonuçların açıklanmasıyla birlikte dereceye giren adaylar da belli oldu. Birazdan birincilerimizi de sizlerle paylaşacağım. Birincilerimizi paylaşmadan önce şunları ifade etmek istiyorum. Sınava hazırlayan velilerimizi, ailelerimizi tebrik ediyorum. Adaylarımızın başarılarının devamını diliyorum. Eğitimlerini en verimli şekilde tamamlayacaklarına ve ülkemize faydalı vazifelerde bulunacaklarına olan inancım tamdır. Sınav sonuçlarının açıklanmasıyla birlikte tercih süreci başlıyor. 2023 YKS tercih işlemleri 27 Temmuz 8 Ağustos tarihleri arasında yapılacaktır. Öncelikle adaylarımız ilgi ve yeteneklerini dikkate almalı, tercih etmeyi düşündüğü bölümlerle ilgili meslekleri iyi araştırmalılar. Yayınlayacağımız kılavuzdan bölümlere ilişkin bilgileri dikkatlice okumalarını, tercih sürecinde profesyonel destek almalarını kendilerine tavsiye ediyorum. Yapacakları tercihlerin şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Ve şimdi en heyecanlı anımıza geldi. Türkiye'nin beklediği an. Bu mutlu anı inşallah sizlerle paylaşacağız. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki 2023 YKS süreci biliyorsunuz aday başvuru sayısı olarak tarihi bir rekor kırılmıştır. 3 milyon 500 bin üzerinde aday sınava başvurmuştur. Ve sınavda sorulan sorular itibariyle herhangi bir soru iptali ve cevap seçeneği değişikliği bulunmamaktadır. Dolayısıyla tertemiz bir YKS 2023 süreci tamamlanmıştır. Şimdi birincilerimizi açıklıyorum. Öncelikle temel yeterlilik testi alanında başvuran aday sayımız 3.527.443'tür. Bu adaylar arasından Harun Durak, Bor Şehit Ramazan Konuş Fen Lisesi, Niğde.
Alan yeterlilik testi birincilerimiz, başvuran aday sayımız 2.573.169'dur. Sayısal alanda iki kardeşimiz birinciliği paylaştı. Mustafa Özcan, Atatürk Anadolu Lisesi, Ankara. Namık Emre Acar, Özel Profesyonel Eğitim Fen Lisesi, Konya. Eşit ağırlık alanında Emre Ekici, Süleyman Demirel Fen Lisesi, Afyonkarahisar. Sözel alanda Ahmet Berk Takır, Kabataş Erkek Lisesi, İstanbul. Yabancı testi alanında başvuran aday sayımız 338.009'dur. <clears throat> Bu alanda Almanca için Volkan Emre Eke, Atatürk Lisesi, İzmir. Arapça alanında Hüseyin Furkan Erdem, Mustafa Büyükkaplan, Anadolu İmam Hatip Lisesi, Konya. Fransızca alanında Emirhan Kılıç, Galatasaray Üniversitesi Galatasaray Lisesi, İstanbul. İngilizce alanında Metin Furkan Amarat, Özel Buca Doğa Fen ve Teknoloji Lisesi, İzmir. Rusça alanında Bengüsü Akbaba, Özel Takev Anadolu Lisesi, İzmir. Kardeşlerimizi tekrar tekrar tebrik ediyorum. Onlar bizim geleceğimiz. Biliyor ve inanıyoruz ki bir milletin devletin gücü, tankı, topu, silahı, teknolojisi değil. Bunun yanında en önemlisi büyük Türkiye ideali yolunda vatan millet aşkıyla çalışan gençliğidir. Biz gençlerimize güveniyoruz. Onlar bizim yarınlarımızın teminatıdır. Sonuçların hayırlı olmasını diler. Tercihlerinin puanlarına uygun, gönüllerinin dileyince olmasını temenni ederim. Sonuçların adaylarımıza, ailelerine, tüm millete hayırlı olmasını dilerim. Herkese hayırlı sabahlar.
Çıkabiliriz.
Evet. Sizlere de tekrar tekrar.
Evet, YKS sonuçları açıklandı. ÖSYM Başkanı Bayram Ali Ersoy birincileri açıkladı. Birinciler Niğde, Ankara, Konya, Afyonkarahisar, İstanbul ve İzmir'den çıktı. Okullarını da paylaştı, birincilerin okullarını da paylaştı. Anadolu Lisesi ve Fen Lisesi çıkışlı evet, öğrenciler. Tebrik ediyoruz.
Tüm öğrencileri, birincileri tebrik ediyoruz.
Birincileri tebrik ediyoruz. Herkesin de gönlüne göre olur inşallah.
Evet, inşallah, inşallah, inşallah.
Ben de heyecanlandım ya. O günleri hatırladım ya. Biz de üniversite sınav sonuçlarını beklediğimiz yani, değil mi?
Çok heyecanlı. Çok heyecanlı değil mi? Evet, evet, evet.
Biz yani
Bizim dönemimizde böyle internet falan da yoktu. Sınav sonuç gazetesi olurdu. Sabah 6'da kalkar o gazeteyi almak için sıraya girerdik.
ben şey hatırladım şimdi sabah böyle açıklanınca sanki akşamüstü böyle biz o zaman dershaneler falan oluyordu. Gittik dershaneye böyle kapıya asılmış isimler işte listeler falan öyle baktığımızı.
Ama işte sabah sabah açıklanırdı sınav sonuç gazetesiyle.
Benimki o kadar eski ki hatırlayamıyorum işte.
Evet.
Ancak akşam, sabahı akşam diye hatırlıyorum. Anlayın ne kadar eski olduğunu yani.
Evet.
Ama yine heyecanlandım. Herkesi inşallah bütün genç arkadaşlar istedikleri yerlere yerleştirilirler yani.
Evet. İnşallah herkes emeğinin karşılığını almıştır. Emeğinin karşılığını almıştır. Birincileri de tekrar tekrar tebrik ediyoruz.
Evet, tebrik ederiz. Şimdi orada da ne heyecan ne mutluluk vardır değil mi?
Aileler, evet.
Kazananlar, kazanmayanlar.
Kazananlar, kazanmayanlar.
Güzel. Ben o günlere gittim böyle heyecanlandım. Çünkü ben ilk sene kazanamadım. Ama ya bir de pes etmemek de lazım. Hani bu sene olmadıysa seneye olur yani.
Tabii, elbette, elbette.
Sıkıntı yok. Şimdi biz Türkiye Büyük Millet Meclisi ile devam edelim. Numan Kurtulmuş.